Demişler canım. Uyuz demişler.
Aynı şekil eşimde de var, kızımda da çıkıyor mesela ellerinde, bu elleri. Hani diyor soğuk sudan ama soğuk sudan değil. Baloncuk baloncuk şu kenarlarda çıkıyor yani böyle kaşınıyor kaşınıyor baloncuk olana kadar. O baloncuk patlıyor. Eşimde de aynı şekilde yani bacaklarını, kollarını, şu kemer kısımlarını.
Evet. Şimdi bu problem ben bakacağım. Bu problem nasıl oldu? Kıl kökü iltihabı genelde çoğunlukla bu problem nereden geliyor? Önce onu bulacağız. Yoksa bu tekrar eder.
Tekrar ediyor abla, ilaç alıyoruz. Diyelim gittik cildiye. İlaç yazdı, uyuz diyor.
Evet.
Birbirimizi koruduk, kıyafetlerimizi yıkadık, ütüledik, kıyafetleri poşette 15-20 güne kadar mühürledim. Hani kapattım, ağzını açmadım. Ütüledik kıyafetlerimizi. 3-4 çeşit ilaç kullandık. Fayda etmiyor.
Çünkü evet.
Tamam iyileştim diyorsun. Bir 15-20 gün, bir ay, iki ay bir baktın tekrar geliyor.
Evet. Bizim çalışma sistemimiz nasıl? İsim neydi canım?
Hediye.
Hediye Hanım. Bizim çalışma sistemimiz nasıl biliyor musun canım? Görüyorsun. Sorun tespiti yapıyoruz. Nasıl? Sorunlu bölgeyi bulmazsak sorun bitmiyor. Hayatta da öyle değil mi?
Evet.
Yani derler ya çıban başını bulacaksın, onu bitireceksin, ondan sonra o çıbanlar biter. Şimdi sizin sıkıntınızı bulacağız burada. Bu problem nasıl biliyor musun? Öyle bir rahatsızlık verici bir şey ki ciğerlere kadar vuruyor. Yani siz de bir kişide başladı bu problem geçiyor bir de geçici.
Geceleri yatağa yatmadan önce yatağa girdiğimde kriz geçiriyorum. Düşün yani her yerin kaşınıyor.
Allah korusun.
Nereye nereye elimi atacağımı şaşıyorum.
Kaşınıyor. Evet.
Burayı kaşıyorum buraya, burayı kaşıyorum buraya, burayı kaşıyorum buraya, buraya.
Kesin.
Yani sinir krizi geçiyorum yani.
Allah korusun.
Kriz gerçekten kriz yani.
Tabii insan rahatsız oluyor, kaşınıyor.
Bir de yatacaksın yatamıyorsun.
Evet.
Bacaklarını birbirine şey yapıştıramıyorsun ki yanıyor. Kaşınmaktan yanıyor artık.
İltihap var. Şimdi biz mesela biraz önce güzel bir şey, güzel dediğim yani bazı şeyleri nokta atışı söylemek lazım ki çare bulunsun. Önce şifayı Rabbimizden diliyorum.
Evet.
İçten yola çıkıyoruz bunu bitirmeye diye. Yani bu problem bir kişide oluştu. Ben öyle hissediyorum.
İlk bende başladı.
Bak ben öyle diyorum.
Evet.
Bir kişide oluştu. Daha sonrasında bakın siz biz sohbetimizi bile siz geldiniz dedim ki konuşmayalım burada anlatalım. Çünkü mühürleme diye bir şey var.
Evet.
İlk sizde veya bir başkasında ailenizde başladı. Bu problem çoluk çocuğa hepinize yayıldı. Bu problem çoğunlukla başla alakalıdır. Yani hiç bugüne kadar doktorumuz gittiğiniz yer dedi mi başınıza bir bakalım?
Hayır.
Demediler.
Hayır.
İşte ha, işte sorun bitmiyor.
Sadece uyuz dediler o kadar. Uyuz tedavisi.
Sorun başınızda kıl kök iltihabı birinizden birinize geçti ve o problem vücuta indi, daha sonra yayıldı. Ben sizin saç tiplerinize bakacağım. Siz de eve gittiğinizde eşinizin saç tiplerini bana kaşınıyor mu?
Eşimin kafası çok kaşınıyor. Eşimin şu ens kısımlarında sürekli böyle kaşınıyor.
Tamam. İlk kimde başladı o kaşınma başında?
Eşim.
Ha, ondan yayıl.
Eşim kaç senedir hem vücut kaşıntısı var. Kışın genelde çok başlıyor. Hani vücut kuruduğu zaman diyoruz öyle oluyor.
Hayır.
Ama kafasında da çok şu arka kısımlarda sivilceleri çıkıyor.
Tamam, ensede eğer sivilce çıktıysa saç kıran başlamış.
Evet. Evet.
Bir kere kaşınma varsa iltihap var.
Kaşınma çok var.
Tamam, iltihap o zaman eşinizden size yayıldı. Yani tedaviye başlarken önce biz tespiti yapacağız. Bu problem geçer ama
Geçen sene de ilk uyuza yakalanan kızım oldu. Bu bacaklarını bayağı bir kaşıyordu. Biz hamama gittik. Biz dedik ki hani vücut kendini soydu ya, belki ondandır.
evet. Evet.
Olmadı, geçmedi. Sağlık ocağına gittik. O zaman da uyuz şeyi çok vardı, yaygındı. Dedi uyuz oldunuz. Kızdan sonra benden sonra iki tane erkek çocuğum var. Onlara da geçti.
Hepsi tertemiz olması lazım. Yani siz ailece dezenfektan diyorlar ya, ama biz sorunlu bölgeyi bulacağız.
Evet. Evet. Ay,
Yani kişi nereden başladı bu problem? Yoksa ben size ürünü veririm, tertemiz olur ama tekrar eder. Sorunlu bölge, akan bölgeyi bulacağız.
gitmiyor.
Çalışma sistemimiz bizim bu. Tespit yapacağız ve eşinizin başında kaşınma varsa, ensede saç, bir kere sivilce varsa, kaşınma varsa saç kıran başlamıştır.
Var.
Genelde bunu vurgulayalım. Erkek berberlerinde bazı kişilerin cildi hassastır, enseden kapıyorlar. Sonra bütün karı, koca, çoluk çocuk iltihap oluyor. Yani mikrop kapıyor, kuaförlerden çok kapan var. Dikkat etsinler. Eşinizin saç resimlerini ben istiyorum. Ensesinden, başından bir de hafif böyle tarayın ince tarakla. Kepek var mı? Hani
Var. Kaşıdığı zaman şuraların hepsi kepek oldu.
tamam, iltihap işte oradan bulaşmış size. Bir de size bakacağım birazdan. Ondan sonra bu problemi halledeceğiz, tamam mı canım?
İnşallah. İnşallah.
Biz böyle çalışıyoruz.
İnşallah.
Kim bize gelmişse, kim bize yazmışsa iyileşmiş çok şükür. Ama sorun tespiti olmazsa sorunlar bitmiyor.
İnşallah. Öldük abla vallahi öldük yani.
Ciddi ve
Şu an hani çıkarsam üstümü her yerim kaşımak zorunda.
ay canım benim, çok zor, çok zor ama geçecek inşallah.
O derece.
Peki bugüne kadar seyrediyorsun, niye gelmiyorsun? İnsanoğlu vesvese yapıyor işte.
Yani nasıl diyeyim? Yeni bir iki üç gündür aklımda. Hani bir oraya gideyim.
Ya şifa o anda demek ki sen kalben dedin ki ya Rabbi, ya Resulallah bana bir çare ver dediğin o noktada bize rast geldi.
Gece öldüm dedim bir oraya, bir ablaya başvurayım.
Heh. Tabii kesinlikle.
Takip ediyorum seni. Bir oraya gideyim dedim. Belki şifam orada.
Bazen insanlar bakıyor bakıyor durup kalıyor. Çünkü Allah'ım onlara o kapıyı açıyor. Diyor ki ey kulum, görmesini bilene, bakmasını bilene. Siz o noktayı yakaladınız, şu an buradasınız. Ama bunu bitireceğiz diye yola çıkacağız. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi saçlarınıza bakacağım. Siz de eve gittiğinizde eşinizin fotoğrafını gönderin. Bu problem herkeste var. Hepinizde var.
5 aile kişiyiz ailede. İki erkek çocuğum, kız, ben eşim.
Evet.
Kaşınıyorum.
Hepsini kontrol et.
Yani çocuklara hissettirmemeye yani korkuyorum kızıma söylemeye, kızım vücudum kaşınıyorum. Çünkü hani söylesem şey olur, hemen kaşıyacak.
O da kaşıyacak.
Ben diyorum ki hani bendedir bari kimse duymasın, yapmasın, etmesin kendimi hani şey yapayım diyorum ben çünkü onlar okula gidiyor hani ama bulaşıcı da değil.
Ay canım benim. Anneler hep öyle vallahi. Hep fedakar.
Mesela görümcelerimle görüşüyorum, kız kardeşimle, eltimle çıkıyorum hani dışarıyla.
Bulaştırmıyorum kimseye ama biz bize bulaştırıyoruz evde.
Şimdi çok güzel nokta atışları yapıyorsun. Bu problem dışarıya değil, içeridekilere bulaşıyor.
İçeride. Temizlik desen temizliğimi yapıyorum, dezenfektanı yapıyorum. Yani bütün her şeyimi yapıyorum.
Bu ondan alakalı değil.
Sirkeyle yıkanıyoruz. Yani ne deseler ama gitmiyor.
Sorun
Gitti mi tekrar evin içerisinde başlıyor. Ya ben kaşınıyorum ya kızım, ya kızım olmasa erkek çocuğum ya eşim öyle.
bu, evet. Bu problem dışarıda değil de daha çok evde bulaşıyor.
Bizim sanki evde bir şey var.
Neden? Yok şimdi karı koca yatıyorsunuz.
Gece yatağa giriyorum. Evet.
Yastıklardan bulaşıyor bir, kıyafetlerden bulaşıyor iki.
Evet.
Yani dokunmayla bu. Sorun nerede? Sorun başta işte. Atalar ne demiş? Bu sorun baştan başlar demiş ya. Biz genelde dikkat edersen iyileşmeleri hep başından çözüyoruz. Kişi kolunun yarasını gönderiyor. Diyoruz ki başındaki fotoğrafı gönder. Kişi ayağının yarasını gönderiyor. Diyoruz ki başının fotoğrafını gönder. Bir bakıyoruz başı iltihap dolu. Oradan ne yaptı? Bütün vücuta. Hatta bir tane beyefendi bypass olmuş. O başındaki iltihaplar kalbine vurmuş adamın. Tıkamış damarları.
Ya abla diyorum ya geceleri hani kalp sıkışması oluyor o kaşınmakta.
Evet, geçecek inşallah.
O derece yani.
Beraber bakacağız.
O derece yani şu an diyorum hala her yerim kaşınıyor.
Ay canım, çok haklısın. Çok zor bir durum.
Öyle çok kötü, çok kötü.
Çok zor.
Yaşayan bilir bunu.
Kesinlikle ama geçecek diye yola çıkıyoruz.
İnşallah, inşallah.
Mühürleyeceğiz. İyileşmemizi de burada mühürleyeceğiz.
İnşallah.
Anlatacağız diye niyet ediyoruz.
İnşallah.
Niyet ediyor muyuz?
Evet inşallah.
İyileşip burada paylaşmaya.
İnşallah.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah değil. Biz bunu niyet edip bitirmeye niyet ediyor muyuz?
Evet.
İçten canı gönülden. Heh, evet.
İnşallah içten ediyorum. Burada tedavim, ilacım, her şey burada olur ki başkalarına da örnek olayım, başkalarına da çözüm olalım.
Kesinlikle. Çünkü niyetler çok önemli. Evet. Aa işte bu noktada başlıyor iyileşmeler.
Yani gerçekten kimse bunu çekmesin. Ben çektim.